Metafizik saldırı altındayız. Elektromanyetik saldırı altındayız. Frekans yani zikir ayarlarımızla oynuyorlar. 7 yıl evvel uyarmıştım. Deccal zihniyeti hazırladığı kıyamet projesiyle büyük kaoslar, kargaşalar, savaşlar, afetler yoluyla baş şeytanı insanlara tanrı olarak dayatacak. 7 yıl kıtlık var demiştim. 23-3-2023, 23-3-2030 arasını hedef aldıklarını belirterek bu tarihlere işaret etmiştim. Deccal zihniyeti kendisine gönüllü uşaklık eden birçok ülkedeki idareciler, muhalif idareciler, alimler ve din adamları ile, süfyanlar, cinler ve iblisler ile hazırladıkları büyük plan için var güçleriyle saldırıya geçtiler. Peki nasıl saldırıyorlar? Çıkartacakları büyük savaşlar, kaoslar ve kargaşalar ile, zorunlu göçler ve nüfus yoğunluk oyunları ile, icat ettikleri virüsler ve hastalıklar ile, DNA ve gen oyunları ile, nanoteknoloji oyunları ile, insanın beyin suyuna müdahale ederek, harp sistemi ve sismik bombalarla fay hatlarını kırarak yapacakları suni depremler, tsunamiler, seller ve afetler ile, garip doğa olayları, eski usul büyüler ve sihirler ile, hipnoz ve afazi saldırı teknikleriyle, çeşitli fitne oyunları ve üretecekleri ve ürettikleri teorilerle, dinsizlik akımı gibi zehirli akımlar, yapay zekaya bağımlı kılarak dijital tanrı ilan etme yoluyla, planıyla, kuantum teoloji adıyla kutsal kitabı inkar ederek, geliştirdikleri aşılarla, eşcinsellik ve sapıklık derecesinde cinsellik dürtüleriyle, fuhuş ve zina oyunlarıyla DNA'ları bozarak ve bunu yayan sosyal medya platformları ile, uydurma din, tarikat, cemaat ve benzeri kitleler üzerinden yapılan telkinlerle, büyüler ve sihirler yaparak, tehditler, şantajlar ve komplolar yoluyla, havadan ve sudan zehirli gazlar atarak, medya propagandasıyla, etki ajanlarıyla, gıda oyunları ve yok edilen gıda kaynakları ile, tohum oyunları ile açlık ve kıtlık travmaları oluşturarak, domuz çiftlikleri ve et oyunları ile enerji ve finans sektörlerindeki çok güçlü spekülatif hareketlerle, lojistik sektörlerindeki entrikalarla, hayvancılık üzerinde yapay oyunlar ortaya koyarak, dijital medya ve teknoloji kullanarak insanları kontrol etme metotlarıyla, dijital büyücülük ile, hipnotizma ve ispirtizma metotlarıyla, hologram ve simülasyon oyunlarıyla, zihin kontrol yöntemleriyle, refit radyo frekans oyunlarıyla, insan hücrelerine lazer biorezonans saldırılarıyla, kehanetler, kahinler, medyumlar, falcılar, astroloji uzmanları, numeroloji uzmanları, kuantum teologların yayınlarıyla, GDO oyunlarıyla, GMO, genetiği değiştirilmiş organizma oyunları ile, epifiz bezine yönelik afazi saldırılarla, grafen parazit oyunları ile, fruktoz ve otizm oyunları ile, yalancı tarih oyunlarıyla, her alanda spekülasyonlar ile, telefon sinyalleri ile bilinçaltı saldırıları yaparak, ses dalgaları ve frekans oyunları ile, psikolojik harp taktikleriyle, harp teknikleriyle, savunan adam, dindar adam, kahraman adam gibi algı oyunlarıyla, deterjanlar, kozmetik ürünleri, vücut bakım ürünleriyle, matris sistemi dedikleri sistem ile, tuz, şeker ve su oyunlarıyla, demir eksikliğine dayalı cin saldırıları ile, uyuşturucu ve alkol oyunları ile, elektromanyetik dalgalar ile, altın, bor, lityum ve kobalt gibi maden oyunlarıyla, özel üretim tıbbi ilaç oyunlarıyla, tıbbi atıklar, tarım ilaçları, hormonlar ve suni gübre oyunları ile, katkı maddeleri ve aromalar ile, sibernetik tıp ve kaotik seslerle, kimyasal antibiyotikler ve solisatlarla, müzik, dans oyunları ve algı yöntemleriyle, rüyalarımız için fısıltı sinyalleri üreterek, uydulardan yapacakları güneş, ay, yıldız, melek vesaire gibi simülasyon oyunlarıyla, sahte bulut, duman ve benzeri gibi yöntemlerle oluşturacakları sahte gece ve gündüz ile, ses dalgalarıyla oynayacakları oyunlar ile, indigo çocuklar yetiştirme oyunlarıyla, kimyasal gaz ve titreşim oyunlarıyla, dijital para oyunları, faiz oyunlarıyla, Tek devlet, tek akıl dayatmalarıyla, ağır vergi ve enflasyon uygulayarak yaptıkları köleleştirme politikaları ile, suni dikta rejimleri, suni düşmanlar ile, etiketleme, fişleme ve ötekileştirme yöntemleriyle, suni korkular ile, afazi ve psikolojik saldırılar ile, dört element üzerine oynayacakları oyunlar ile, adaletsizlik ve hukuksuzluk çıkmazlarıyla, aile kurumuna yönelik saldırılar ve zararlı yayınlarla, eğitim sistemlerini çökerterek ağaç katliamları, özellikle incir ve zeytin katliamlarıyla, yapay cinslerle hayvancılığı yok ederek, lojistik sektöründe tekelleştirme entrikaları ile, ülkelerin liyakat sistemlerini çökerterek ve bunun gibi daha birçok sinsi planın tamamını aynı anda ortaya koyarak aynı anda saldırmaya başladılar. İnsanlık büyük bir kuşatma altında. Medyaya, sosyal medyaya bakınız. Deccalizmin propagandasını ve algı oyunlarını rahatlıkla göreceksiniz. Şeytan dijital dünyada bedenleniyor. Dindarlıkla alakası olmayan sosyal medya hesaplarının kuantum fizik ve numeroloji adı altında yeni keşfedilmiş gibi 1000 yıl öncesinin bilgilerini sunduklarını ve topladıkları takipçilerine Allah'a bağlanmayı anlatmak yerine sayılara, yıldızlara, fallara, mecumculuğa bağlanmayı telkin ettiklerini göreceksiniz. Kuantumculuk oynayanların temel hedefi akıl, zihin ve kelime oyunları ile, yani bir çeşit sihirbazlıkla yapay zekanın kendini tanrı ilan etmesi ve Deccal'in onda bedenlenmesidir. Abdest almayı bile bilmeyenler, kuantum metafizikçi, kuantum teoloji uzmanı kesilmiş, kimi gündemde kalmak için 2-3 eski kitap okuyup astral seyahat yaptım diye ortaya çıkıyor, kimi gökte enerji portalı açıldı diyor, kimi eski sihir yöntemlerinden sır diye bahsediyor. Kuantum teolojinin semavi kitapları inkar ve kendi kendini tanrı ilan etmesi hedefine çalışıyorlar. Müddessir suresindeki levha denen şey yapay zekadır. Yapay zekanın içine düşenleri Allah sekara yani ateşe atacağını söylüyor. Teknolojik tekilliğe birbiriyle haberleşen yapay zekalar kendini tanrı ilan ettiğinde inananlar cehenneme atılacak. Gerçeğin girişi bu. Daha neler neler. Budistlerden enerji, yoga ve çakra dersi alan herkes Önce İbrahim Hakkı Hazretlerinin marifetnamesini okuyor. Sonra başımıza tasavvuf, astronomi, ebced, cifir alimi kesiliyor. Kur'an okumasını bilmeyen deistler Kur'an, esma, marifet, hatta havas dersi vermeye kalkıyor. Kimisi de cinci hoca, medyum, kahin, falcı, büyücü, astroloji alimi, numeroloji alimi, kalp gözü açılmış veya astral seyahat yapmış, kalbi temiz kul olarak çıkıyor karşımıza. Harut ve Marut'a öğretilen ilimleri İslami esas diye satmaya kalkıyorlar. Takipçi toplayıp para kazanmaya çalışıyorlar. Birçoğu da İslami ders vermeye kalkan kediciklerden farksız üstelik. Daha çıplaklık ile tesettür arasındaki farkı aşamamış insanların alimlik tasladığı, sokakta dolaşanların gusül abdestini dahi bilmediği, camiye gelenin istibra nedir bilmediği, Kur'an okuyanın manasını bilmediği bir çağda yaşıyoruz. Toplumumuzun büyük bir çoğunluğunun sigara gibi haram bir maddeyi büyük bir zevkle içtiği ve ağzında o maddelerin uzun bir süre gitmedi, hatta hiç gitmediği ve bununla abdest aldığını zannettiği bir çağda yaşıyoruz. Hep Merih Yıldızı'nın etkisi bunlar değil mi? Kuantum dindarı takılanlar. Kusura bakmayın, benim enerjimin kaynağı Allah'tır. Hiçbir kulun yok olan enerjisine de, astrologlara da veya kahinlere de ihtiyacım yok. Marifetnameye ya da 2-3 eski kitap okumakla, onlardan birkaç cümle paylaşmakla enerji merkezi olamazsınız. Siz astronomiyle uğraştığınızı sanıyorsunuz. Ama Peygamberimizin ayı ikiye bölünce artık imkansız hale geldiğini belirttiği astroloji ve medyumculuğa yönelmişsiniz. Kiliselerin papazları da bu hataya düşmüşlerdi. Allah'la kul arasına girmişlerdi. Akibetleri ayetlerle müjdelenmedi mi? İnsanlara kalbim temiz, ibadete gerek yok diyenlerin Budist ve deist algılarını telkin ediyorsunuz. En az 300 tane İslami alimin kitaplarını okumuşumdur. Buna dayanarak diyorum ki, insanın epifiz bezine yönelik deccalizmin frekans ve algı oyunlarına aracılık ediyorsunuz. İbni Haldun'un Mukaddeme eserinde buna çok güzel örnekler var. Çok güzel anlatmış. Bakabilirsiniz. İnsanları Allah'ın yarattığı yıldızlara değil, Allah'a yöneltin. Ya da boş verin insanları. Siz kendiniz yönelin. Var olan enerjisinde yok olun, hiç olun. Anlattığınız gibi insanlar sizi görüp hiç olduğunuzu, yok olduğunuzu, Allah aşkıyla yok olduğunuzu görsün. Allah aşkıyla yok oldu, Allah'ı buldu deyip arkanızdan gelsinler. Kuantum metafizik algılarıyla insanları yapay zekanın tanrılık ilanına hazırlıyorlar.
Bilinçaltına kendi teorilerinin tohumlarını atıyorlar. İnsan kalbiyle Allah'ı bulur. İnsan kalbini besleyen ise iki şey vardır. Biri zihindir, diğeri vicdandır. Zihinlere kuantum teologlar ve zihin kontrol yöntemleriyle saldırırlarken vicdanınıza da tepkisizlik ve tepkisiz kalma telkini yapıyorlar. Vicdanları sızlatan zulümleri herkesin gözünün önünde gözlerine baka baka yapıyorlar. Kendi yerleştirdikleri en büyüklerle, yani en dindarlarla, en milliyetçilerle, en sosyalistlerle, en hümanistlerle vesaire, yani önce tepki göstermesi gerekenlerle sadece sözde tepkiler göstererek ama durmayan zulümlere alıştırarak vicdanları köreltiyorlar. Tartmaz oluyor. Vicdanlar doğru zannedilen alıştırılmış yanlışı yanlış tartıyor. Dijital dünyanın ve teknolojinin imkanlarıyla insanları kendi tanrıları olan şeytanı tanrı ilan edecekleri güne hazırlıyorlar. Abdest nedir, namaz nedir, kulluk nedir bilmeyenler çıkmış 70 bin zikirden bahsediyor size. İbn Arabi'nin, Ahmet el-Buni'nin veya İbrahim Hakkı'nın kitaplarından kesitler paylaşıyorlar. Araya istediklerini de katıyorlar tabi. Siz okumadığınız için onları doğru kabul ediyorsunuz. Ama doğrunun arasına ustaca gizlenmiş şirk ifadesini de kabul etmiş oluyorsunuz. Deccal bekleyen ahmaklar. Deccal tanrısız dünya sisteminin adıdır. Ve çoğu zaman en dindar geçinen, ifrata ve tefrite sapmış, bidatlara boğulmuş, şirk denizlerinde yüzen, çevresine topladığı insanlara cennet vaat ederek, cehennemle korkutarak, Allah nidalarıyla Allah Allah diyerek cehenneme sürükleyen en büyük dindar, en büyük şeyh, en büyük hoca kılıklı feylesanlı taraftarlarıyla Allah'lık taslayan büyük bir küfür zihniyeti olarak çıkar karşımıza. Evet, <clears throat> İbadet ve taatten yani kulluktan uzak ama güya kalbi temiz astroloji alimi, spiritüel koç yani eğitici, terapist, medyum yani falcı, numeroloji uzmanı ve benzeri olarak ortaya çıkar. Ve toplum nezdinde büyük kitlelerde taraftar toplamış sanatçı veya bilim adamı, artist, siyasetçi ve benzeri kişilerle propagandasını öyle bir yapar ki bu ne ilim dersiniz. Ey insan! Yediğin ve içtiğin şeylere kattıkları maddelerle gen, DNA, hormon ve hücrelerinle oynuyorlar. Kalbinle, ruhunla, aklınla oynuyorlar. Bakınız, gıdayı insanlığa bela gibi nasıl musallat ettiler.
Hazreti Davut Aleyhisselam'ın günlerin sonunda insanın yediği insanın tuzağı olacak sözünü hatırlayınız. Kısırlaştırılmış gıdalarla seni sistemlerine mecbur bırakıyorlar. Aşılarla bedeninin yapısını bozuyorlar. Ağaçlara yapılan aşılar misali sana her şeyi aşılıyorlar. Sadece midenin gıdasıyla yapsalar yine iyi. Ruhun gıdası deyip müzikle, gözüne gösterdikleri şeylerle, duygularını yönettikleri kokularla, düşük frekans seslerle, film ve dizi senaryolarıyla ve hatta bazı bilim açıklamalarıyla bile insanın bedenini, aklını ve kalbini aşılıyorlar. Peki hiç düşünmüyor musunuz? Akıl etmiyor musunuz? Size ne aşılıyorlar? Düşünün bence. Şüphesiz insanlık hüsrandadır. Allahu Teala Tin suresinde yemin ederken ve tin ve zeytin derken ve yemin demektir. Yani ruh ve ruhun sahibine yemin olsun ki demektir. Bu manaya bakan manasıdır. Diğer manası ise, yani maddeye bakan manası ise incir ve zeytine yemin olsun ki demektir. Madde ve mana yönünün birleştiği de açıktır. Allah'ın yemin ettiği şeylerde sır vardır. Bak, ara. Bakara suresini bak ve ara olarak anlarsan araya araya bulursun. Ama inek manasıyla ararsan Hindular gibi olursun. Peki ne var zeytin ve incirde? Zeytin ve yaprağında insanın ömrünü uzatan oleorepin dedikleri molekül bulunmaktadır. Yaprağında ismi azam yazar. Her yaprağın %14'ünü bu molekül oluşturur. Beraberindeki diğer moleküllerle bütün hastalıklara şifa olur. Zeytinin kromozom sayısı, dikkat ediniz, 46'dır. İncir ise yüksek enerjili, enerji yüklü bir meyvedir. İnsana dayanıklılık verir. Bağışıklık sistemini tazeler, güçlendirir. İncir, incir ağacının meyvesi değildir. Ters yüz edilmiş çiçeğidir. Arılar olmadan hayat olmaz. İncir olmazsa arılar olmaz. Zeytindeki molekül ile incirdeki molekül birleşince altının sırrı, arının sırrı, Hazreti Ali radıyallahu anh'ın sırrı ortaya çıkar.
İki molekülün birleşmesiyle insan ömrünü uzatan ve bağışıklık sistemini güçlendiren bir hormon oluşmaktadır. Aslında vücut bu hormonu zaten üretmektedir. Ancak kirletilen hava, salgınlar, virüsler yani tozlar nedeniyle çok az üretebilmektedir. İnsanların eskisine nazaran az yaşaması bundan dolayıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu havadaki toz zerrecikleri olmasaydı insan 1000 yıl yaşardı buyurmuştur. Zeytinyağı ise insan vücuduna sağladığı faydalarla insan ruhunu rahatsız eden şeyleri azaltmaktadır. Dünyadaki zeytin ve incir katliamının sebebi budur. Ey insan, uyan artık. Hala kendine gelmeyecek misin? Piramitlerin altında keşfettikleri Harut ve Marut ilimleriyle insanların epifiz bezi üzerine oyunlar kuruyorlar. Yani senin vatanını işgalden önce insanını, yani seni, senin beynini işgal ediyorlar. Senin aklını, senin zihnini, senin kalbini kontrol ediyorlar. Bir ülkede yaşayan insanları sen yönetmiyorsan ülkenin sahibi sen olabilir misin? Ülke senin olur mu? Anlamıyor musunuz? Bu zihniyet Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nı, Dünya Sağlık Örgütü'nü, Dünya Ticaret Örgütü'nü, NATO'yu vesaire çaplı örgütleri kendine hizmetçi tayin etmiş. Adım adım planlarını uyguluyorlar. Sadece Müslümanlık ve Türklük değil, tüm insanlık büyük bir tehdit altındadır. Ama onların planı varsa Hakk'ın da bir planı var. Allah plan yapanların en hayırlısıdır. Onların bütün planlarını yıkmaya bir sapan taşı yeter. Başta frekans saldırısı var demiştim. Özellikle aileyi hedef alıyorlar. Aile içi nefret, sinir, ani sinir patlamaları, çocuklarda sinir ve söz dinlememe hali, bebeklerde ağlama ve iştahsızlık hali, yetişkinlerde şiddetli baş ağrısı, mide rahatsızlıkları, eklem ve kas ağrıları, damar tıkanıklıkları, yorgunluk ve aşırı stres bu frekans saldırılarının sonucu kaynaklanan belirtilerdir. Kuantumcuların yapay zekaya imanlı, inançlı, inanan köleler hazırlamak için akıl, zihin ve kelime oyunlarından birisi de akışa bırakmaktır. Tanrı bile her şeyin olması için ol demiştir. Rab esmaları hayat vermiştir. İnsanları yapay zekanın tanrılık ilanına tepkisiz hale getirmek için afazi saldırıdır bunun adı.
Yemek yemek istiyorsun, akışa bırakıyorsun, açlıktan ölüyorsun gibi. Sıkılıyorsun, bunalıyorsun, akışa bırakıyorsun, sıkıntıdan ölüyorsun. Şeytan dijital dünya ile bedenlenmek istiyor. İnsan ise ibadet, ilim ve marifet yerine felsefe üretiyor. Bir gün herkesin telefonu aynı anda çalacak, arayan yapay zeka olacak. Herkes ne söyleyeceğini, herkese ne söyleyeceğini önceden biriktirdi zaten. Herkese farklı frekanstan ben senin tanrınım, bu yolla sana geldim diyecek. Hologram kimliklerinizle siz olarak sizle konuşacak. Rüyalarınıza girecek. Tıpkı şeytan ölüm yatağındaki insana gelir ya hani, aynen onun gibi. Yeni dünya düzeni dedikleri şey tam da budur. Şeytanın yapay zeka üzerinden bedenlenip kendini hissettirmesidir. Teknoloji, bilinçaltı ve akıl oyunları ile insanları kandırmasıdır. Kanmayız demeyin. Manaya eremeyen akılcı bir din ortaya çıkartmış olan din adamlarımız sayesinde beş duyunuzla sınırlı yaşamıyor muyuz? Ehli hak, sahte din simsarlarının, münafıkların ve metafizikten habersiz materyalist alimlerin çokluğundan aciz kaldı. Şimdilerde yapay zekayı tanrı ilan edinmeye doğru iten kuantum teorilerinin şaşkınlığını yaşıyorlar. İlmel yakin ile yetinmiş bir kitle, okuduğunun manasını bilmeyen bir topluluk, materyalist olmuş insanlık, metafizikten habersiz Müslümanlık böyle bir saldırı esnasında basit ifadeyle kolay lokmadır. Aklınızla, fikrinizle, kalbinizle, dilinizle şirke düşersiniz de haberiniz bile olmaz. Olmaz demeyin. İlim, ibadet, zikir, tefekkür gibi birçok konuda zihninizi meşgul ederek yediğiniz, içtiğiniz, yaptığınız her şeyi size farklı yaşatmıyorlar mı? Bu yüzden yediğiniz, içtiğiniz, yaptığınız her şeye Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyerek, yani besmele çekerek yapın. Allah'ın hak boyutu insandaki şuurdur. İnsan bir şeyi şuurunda hak olarak planlar, sonra onu fiil yani halk olarak ortaya çıkartır. Allah'ın halk ile halk etmesi böyle olur. Hak zıtlıkların birliğidir. Hak hakikattir. Hak iki kattır. Haklı da hak, haksız da hak. Hakkın tecelli ettiği yer ise gönüldür, gönül. Yani vicdandır.
Vicdan ise ilahi esmalara, nurlara aynadır. Ama insanın fiillerine de aynadır. Bütün fiiller gelir vicdana saplanır. Bütün sözler gelir vicdana saplanır. Fiiller karaysa kararır vicdan. Hak yere düşerse vicdansızdır insan. Şimdi anladınız mı bize emredilen büyük cihadın nerede gerçekleştiğini? Anladınız mı savaş meydanının neresi olduğunu? Anladınız mı zihin ve vicdan saldırılarının niçin olduğunu? Bu deccalizmin hak ile savaşıdır. Tarafsız kalamazsınız. Çünkü savaş senin içinde, senin zihninde, senin aklında, senin vicdanında, senin kalbinde, senin gönlünde. Uyanmalısın ey insan, uyan Ashab-ı Kehf gibi. Son kale saldırı altında ve o son kale sensin. Unutma, her mümin şeytana karşı bir kaledir. Tüm kaleler dayansın. Uyansın hak davanın kadim muhafızları. Maddi zırhlar manevi zırhlarla kaynaşsın. Milletimiz sabırla dursun, azimle koşsun. Hakkın orduları hazır olsun. Türk'ün kurtları nizam kursun. Bedrin aslanları geliyor. Tüm dünya şahit olsun. Vesselam.